Bu yıl iki bin yirmi beş yılı ve Türkmenistan'ın daimi tarafsızlığının ilan edilmesinin otuzuncu yılı. Bundan otuz yıl evvel on iki Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Türkmenistan daimi tarafsızlığını ilan etmiştir ve bunu Birleşmiş Milletler kabul etmiştir. Aslında Türkmenistan bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını ilan etmiştir. Her ne kadar Avrupa'yı Asya'ya bağlayan müthiş bir konuma sahip olsa da birazcık kritik bir konumdur aslında. Çünkü güneydoğusunda Afganistan vardır. Ve Afganistan bin dokuz yüz doksanlarda kritik bir konumdadır. Bundan dolayı Türkmenistan müthiş bir hamlede bulunmuştur ve daimi tarafsızlığını ilan etmiştir. O gün bugün Birleşmiş Milletler'in tanımasıyla birlikte Türkmenistan barış simgesi haline gelmiştir ve sürekli her yıl barış mesajları göndermektedir. Gerek Hazar Denizi statüsü üzerine yaptığı çalışmalar, gerek Afganistan üzerine yaptığı çalışmalar, gerek Orta Asya bölgesinde de verdiği destekler, barışı desteklemesi, bölgedeki istikrarı de- desteklemesi ülkeyi barış simgesi haline getirmiştir. Bundan dolayı artık her yıl Türkmenistan barış mesajları göndermektedir. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda dünyada savaşlar artmaktadır. Bundan dolayı biz de Türkmenistan gibi barış mesajları gönderelim. Çünkü eğer dünyada barış olursa biz de huzura kavuşuruz. Yurtta sulh, cihanda barış.